Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu Buhari rivayet etmiş. Yine Buhari rivayetinde Enes bin Malik Efendimiz Efendimiz'den naklediyor. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem: La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve'n nasi ecma'in. Ben sizden birisine annesinden babasından, çoluğundan çocuğundan, bütün insanlardan daha sevgili olmadığım müddetçe kamil, yakışıklı bir mümin olamazsınız. İş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevebilmeye bağlı. Ona olan sevgimiz kadar imanımız kuvvetli, ona olan sevgimiz kadar şu kalbimizde imanın lezzetini duyarız. Evliyaullah Efendimiz'e sevgisiyle kazandı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz sahabenin en üstünü, hatta peygamberlerden sonra bütün insanların en üstünü. Yani diğer ümmetlerin evliyalarını düşünün. Hepsinin üzerinde bir numara Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz <coughs> sahabe arasında en çok oruç tutan değildi. En çok namaz kılan değildi. O yüzden Efendimiz buyuruyor, Ebu Bekir'i diyor radıyallahu anh en üstün yapan, sizin önünüze geçiren, onun çok namazı çok orucu değil. Onun kalbinde bir şey var. Efendimiz'e olan sevgisi, sadakati, bağlılığı, işte o herkesin önüne geçirdi Ebu Bekir Sıddık Efendimiz. Ebu Cehil Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'tan geldiğini her sabah Efendimiz'e soruyor. Ne haber diyor, bir şeyler var mı bugün Efendimiz'e? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona dedi ki Miraca çıktım dün dedi. Yedi kat <laughs> semaları açtım, arşı geçtim, ferşi, hepsini anlattı. Ebu Cehil sevindi. Şimdi dedi Ebu Bekir'i koparma zamanı. Hemen koştu Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin evine. Dedi ki senin arkadaşın ne diyor? Ne diyor? Ya yedi kat gökleri geçmiş, cenneti görmüş, cehennemi görmüş, Mescid-i Aksa'ya gitmiş, peygamberlere namaz kıldırmış, hepsini yapmış, geri de gelmiş. Gecenin küçücük bir vaktinde olmuş. O mu söylüyor bunları? Evet o söylüyor. O da bekliyor ki yani aa öyle söylüyorsa tamam biz kabul etmiyoruz. O dediyse doğrudur. Bu sadakat, bu sevgi, bu bağlılık Ebu Bekir Efendimiz'i yükseltti. Bakın çok ibadet değil iş ha. Efendimiz'i sevdiğimiz kadar imanımız kuvvetlenir.